Yeni bir videodan herkese merhaba. Las Vegas'ta yüzler gülüyor. Neden? Işıklı bir ortam var. Ondan değil, az önce bir girişime uğradım. Girişim standında çok eğlenceli bir aksiyon hazırlamış. Bir hedef var. Bu hedefe baltayı fırlatıyorsunuz. Hedefi tutturursanız çok puan alıyorsunuz. Bilin bakalım birinci kim oldu? Ben oldum. O anları sizlerle paylaşmak istiyorum. Atasporumuzu teknolojiyle birleştirdim. Şu an birinciyim arkadaşlar. Şuraya balta salladım. <laughs> Şeye çok şaşırdılar. Şu şunun üstüne nasıl geçti falan diye. Tabii bunlara şimdi Cüneyt Arkın'ı anlatmak biraz zor. Ama başardım. Şu anda birinciyim. Bu anlattıklarımın A W S'in reInvent adlı etkinliğiyle ne alakası var diyebilirsiniz. Ama aslında yapılan iş oldukça önemli. Şu modele bir bakalım. Bir girişim harika bir iş yapıyor. Bu işi yaparken en yeni teknikleri kullanıyor. Çünkü iki tane kamera görsel olarak kaydettiği görüntüleri anlamlandırıyor ve bu anlamı yapay zeka ile makine öğrenmesiyle birleştirerek de karar destek sistemine yardımcı oluyor. İşte tüm bu operasyonların arkasında sürdürülebilir bir şekilde bu operasyonların devam edebilmesi için bulut altyapısı olarak, çözümler olarak A W S yer alıyor. Yani Amazon Web Services şirketi reInvent adlı bu etkinlikte altmış beş bin kişiyi toplayarak bulut bilişimde gelinen en yeni teknolojileri, en yeni çözümleri paylaştı. Burada I T uzmanları bir araya geldi. Çok özel toplantılar vardı. Birebir görüşme imkanı sağladılar. Özellikle pandemiden sonra geçtiğimiz yıl yaklaşık yirmi beş bin kişi katılmıştı. Bu sefer altmış beş bin gibi devasa bir sayıya ulaşmış durumda. Anlatılan teknolojiler tabii ki bulut bilişim alanında çalışan I T uzmanlarının işlerini kolaylaştırıyor. Onların daha esnek hareket etmelerini sağlıyor. Aynı zamanda operasyonlarının maliyetini de düşürebiliyor ve yeni teknolojilerle daha sürdürülebilir çözümler elde edebiliyorlar. Tabii ki bu anlattıklarım çok genel ifadeler olabilir. Dilerseniz önce bu bahsettiğim ortamın nasıl bir yer olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Sonrasında yeniden buradayız. Az önce izlemiş olduğunuz gibi dev şirketlerden tutun daha yeni kurulmuş startuplar da bu etkinlikte yerini aldı ve haberleşmeye başladı. Çünkü daha geçen yıl kurulan startupların bu yıl inanılmaz büyüdüklerini, çok fazla müşteriye sahip olduklarını yapılan sunumlarda görmüş olduk. A W S yetkilileri tabii ki yeni teknolojilerini çok heyecanlı, keyifli bir şekilde anlattılar ve biz de özel bir röportaj yaptık.
Şimdi dilerseniz o röportajla sizi baş başa bırakayım. Sonrasında yine çok özel misafirlerim olacak. Onların kimler olduğunu söyleyeceğim.
We are seeing a lot happening in the new markets like Turkey as we grow, new facilities, and really, I think showing you the next level of what's going on.
Türkiye gibi büyümekte olan pazarlarda yeni tesislerin kurulduğunu ve özellikle son teknolojilerin kullanıldığını görüyoruz. Bunu görmemizin tek sebebi maliyetlerin düşük olması değil, aynı zamanda nearshoring aktivitelerinizi yeniden düzenleyip daha yakına taşımak için harika bir pazar olması.
What we're seeing is not just because of the low cost, but it's a great opportunity for reshoring and nearshoring capabilities, moving out of where things have been traditionally back.
Yani tesisleri klasik olarak inşa edildikleri yerlerden alıp daha yakına taşımak.
Part of it is to be able to help develop better closer to the customers strengthen supply chain.
Bunu yapmanın sebeplerinin bir parçası da gelişmeye devam etmek, müşterilere daha yakın hale gelmek ve bu açıdan bakıldığında tedarik zincirini iyileştirmek.
But A W S is gonna bring to that technology that's gonna support the use cases.
A W S'in buradaki katkısı ise kullanım alanlarını desteklemek için sunacağı teknoloji olacak.
Use case how do I optimization?
Mesela bir kullanım alanı daha iyi fabrika optimizasyonunu nasıl yapabilirim olabilir.
Factories are never done.
Fabrikalar asla tamamlanmaz.
You build a factory and then you start
Bir fabrika inşa edersiniz ve sonra onu, süreçlerini ve yeteneklerini geliştirmeye başlarsınız.
the and what we're seeing is that can be
Biz bunun veri odaklı yetenekler kullanılarak yapılabileceğini görüyoruz.
so how do I have more drive insights and
Peki gelişmeye başlarken bu içgörü ve yetenekleri arttırmak için nasıl daha fazla veriye sahip olabilirsiniz? A W S pazarda bu noktada devreye giriyor.
That's where A W S fits taking now allow that
Yapay zeka ve makine öğrenimi yeteneklerinin müşteriler tarafından daha iyi ve daha kolay bir şekilde kullanılmasını sağlıyor.
I think that's really what the local market is looking at, is it's not just about the
Bence konuya yerel pazarlarda sadece düşük maliyetli iş gücü açısından değil, aynı zamanda bu tesisleri kurarken ilerlemeye başladığımızda üç ila beş yıl ya da on yıl sonra bile bize katma değer sağlamaya devam edecek doğru teknolojiyi kullandığımızdan nasıl emin olabiliriz açısından bakılması gerekiyor.
how do I add new locations? How am I ensuring technology to allow me to have that value added three to five years or ten years as we start to move forward? I don't think it's just the auto industry. I mean, that's the first thing I put on that one.
Bu sadece otomobil endüstrisi için geçerli değil.
I think it's many industries out there
Öncelikle onu söyleyeyim. Tedarik zincirinde gördüğümüz kısıtlamalar nedeniyle birçok endüstri aynı durumla karşı karşıya.
supply chain where we saw the people sending way more in the pandemic was So now what we're seeing is that is starting to solve supply chain where a lot of
İnsanların pandemide düşünülenden daha fazla sipariş vermesinin bumerang etkisini gördük. Şimdi ise tedarik zinciri bu kısıtlamaların olduğu yerleri gidermeye başladıkça sorunların yavaş yavaş çözüldüğünü görüyoruz. A W S'in salı günü açıkladığı hizmete bakarsanız A W S Supply Chain, üreticilerin tedarik zincirinin sadece kendilerine ait küçük bir kısmını değil, tedarikçilerini ve hatta tedarikçilerinin de parça ve ürün aldıkları kendi tedarikçilerini kapsayacak şekilde tedarik zincirinin tamamını görebilmelerine olanak tanıyor.
A W S Monday, Tuesday, sorry, you look at what A W S the supply chain, that's allowing to get visibility into the supply chain understand not just their supply chain process their suppliers, their
Böylece potansiyel kısıtlamalar oluşmaya başladığında ona göre tepki vermeye başlayabiliyorlar.
products, so that they can start to react.
Bence bu müşterilerimizin uygulamaya başlayabileceği harika bir ürün. Onları ilerledikçe bir sonraki seviyeye taşıyacağını düşünüyorum.
Yeah, I think it's gonna be an incredible product to start to implement to really work into that next level as they go forward.
reInvent harika bir etkinlik oldu.
Session. I mean, you look at the we have thousand customers here and sharing their stories.
elli binden fazla müşterimiz gelip kendi hikayelerini paylaştılar. Burada sadece biz sahneye çıkıp ürünlerimiz hakkında konuşmuyoruz.
You know, what we have up on stage is not us just talking about it's actually us talking about what they've done in their the optimization.
Müşterilerimiz de bu ürünleri hayata geçirmek için neler yaptıklarından bahsediyorlar. Bu nedenle şu anda beni izliyorsanız hizmetlerimizin size nasıl yardımcı olabileceğini anlamak için YouTube sayfalarımıza ve sitelerimize giderek sizinle alakalı olabilecek müşteri kullanım örneklerine göz atmanızı tavsiye ediyorum.
So as you're sitting out there hearing me, I would go to our pages and our sites and really understand customer use cases that Might be relevant to you.
Az önce misafir ettiğim A W S yöneticisi gerçekten çok kıymetli bilgiler verdi. Peki bu bilgiler acaba Türkiye'den gelen A W S çözümünü çok aktif kullanan kişiler tarafından nasıl algılandı, neleri ifade ediyor ve bu etkinliği nasıl buldular? Şimdi iki tane misafirim var. Dilerseniz bu misafirlerimle sizleri tanıştırmak istiyorum. Onlara neler sordum hemen söyleyeyim. Önce kendilerini ve girişimlerini tanıtmalarını istedim. Sonrasında etkinliği nasıl bulduğunu sordum ve hem I T yöneticilerine hem de bu alanda kariyerlerini devam ettirmek isteyen kişilere ne tavsiyeleri var onları sordum. Şimdi o iki kıymetli misafirimle Derya ve Serhat'la sizleri baş başa bırakıyorum. Sonrasında beraberiz.
İsmim Derya. iki bin on beşte kurduğumuz girişim aslında cloud adaptasyonu ve modernizasyonu sağlıyor şirketlere. Birçok şirketin aslında yazılım yönünde bazen eski kalmış ve bizim camiamızda söylenen legacy denilen, legacy tabir edilen yazılımların modernizasyonu, cloud adaptasyonu. Türkiye'de, İngiltere'de şirketimiz var. O şekilde bir e, girişim. Şimdi geçen seneye göre tabii çok kalabalık. Daha önceki senelere göre de bir hayli bugün bu, bu sefer kampüs olarak da çok büyük. Yani kampüsün bir ucundan diğer ucuna gitmek yürüyerek bir saat falan sürer. O, öyle diyeyim ben. Komünitede bildiğiniz böyle işte bizim camiamızdaki her türlü rockstar diyeyim hepsi burada yani. Bizim camiamızın bildiği işte Anton Babenko'dan işte ondan sonra şey Andrew Brown'dan birçok kişi vardı yani. Şimdi isimlerini saymak işte Serverless'taki işte Jeremy'den hepsi var, hepsi burada yani. Tabii onlarla şimdi aynı ortamda bulunmak, onlarla sohbet etmek, birebir böyle feedback almak, başka, ya başka bir yerde bunu yaşamak çok zor tabii ki. Daha önceki re:Invent'lerden farklı olarak ben hep takip ettiğim için yazılım modernizasyonu ve yazılım mimarisine dayanan çok fazla seans vardı. Hatta bugün Werner'in keynote'u da girişi nasıl yaptı? Çok güzel bence videoydu girerken. Bir senkronize ile asenkronizeyi bir karşılaştırdı aslında o videoda. Yani bir hayatımız bizim senkronize olsaydı ne olurdu? İzlemeyenler mutlaka izlesin. Şimdi bu bile aslında Amazon'un, yani A W S'in bu seneki temasının yazılım mimarisinden geçtiğini gösteriyor bence. Çünkü bu senkronize asenkronize ile başladı hikayesi. Daha sonra bunun arka tarafta A W S'in nasıl asenkron servisleri nasıl promote etti, nasıl asenkron servislere yönelik çözümler ürettiğine yönelik hatta yeni birkaç duyuru da yaptılar. Özellikle event tarafında, event driven mimariler tarafında. Bence bu, bu senenin en büyük farkı o. Bazen ara çözümler üreterek biz Amazon'u kullanıyoruz, A W S'i kullanıyoruz. Şimdi o ara çözümleri yok eden bazı servisler, dün duyurulan Zero E T L, yani hani bir veri ambarı Amazon'da konumlandırıyorsanız o veri ambarındaki o dönüşüm, E T L dediğimiz dönüşümü kendisi Amazon'un artık sizin kendiniz yönetmeden yapabileceği servisler. Direkt işte Amazon Redshift servisiyle işte database servisler arasındaki bu işte mapping'i yapması falan bence çok değerliydi. Herkesin anlayabileceği, yani bu bizim gibi teknik olmayan herkesin anlayabileceği de C E O'nun duyurduğu birkaç servis var. Şimdi ben Amazon Fresh diye bir biliyorsunuz market zinciri var. Amazon Fresh'e gidiyorsunuz, ne oluyor? Oradaki kameralar, sensörleri sizi algılıyor. İşte raflardaki bir ürünü aldığınızda aldığınızı sistem algılıyor ve de hiçbir ödeme yapmadan çıkıyorsunuz Amazon Fresh. Şimdi Bu servisi artık A W S ya da Amazon grubu diyelim buna, artık dışarıya da vermeye başladı. İlginç bence bu çünkü İngiltere'deki en büyük marketlerden biri mesela Sainsbury'yi duyurdular. Hani bu servise geçecek e, şeklinde. Bu bence bir fırsat çünkü Amazon burada ben bunu buldum, intellectual property'si bende, bunun hakları bende demiyor. Bunu dışarıya da isteyen kullansın diyor. Bu bence çok değerli. İşletmelere benim tavsiyem mevcut I T ve yazılım altyapılarına yaptıkları yatırımları ön plana çıkarmaları. Çünkü bazen ana işiniz I T dünyası veya bu yazılım dünyası olmayabiliyor. Dolayısıyla şirketin genel bakışı da bu biraz böyle hani bu bölüm diyelim, bu yazılım departmanı diyelim veya altyapı departmanı diyelim, olması gereken yatırımı almayabiliyor. Bu yatırım derken insan yatırımı da bunun içerisinde, yazılım yatırımı da bunun içerisinde, cloud bulut sistemleri yatırımı da bunun içerisinde. Bunu yapmayan şirketler bir yerde duvara toslayabiliyor. Ben benim en büyük önerim hangi artık hangi sektöre, endüstride olursanız olun. Bu bir brick and mortar dediğimiz bir tane dükkanınız da olabilir veya bir fabrikada olabilir. Hiç fark etmez. Hangi endüstride olursa ol-, olursanız olun mutlaka I T ve yazılım yönüne yatırımın yükselmesi gerekiyor. Yatırım, yapılan yatırımın artması gerekiyor. Bu alanda kariyerlerine devam etmek veya başlamak isteyenlere tavsiyem, öncelikle teknik bir altyapıdan, teknik bir background'dan gelmiyorsanız Amazon'un, A W S'in bazı teşvikleri var. Yani bu ne yapıyor aslında? Sizi bir eğitime tabi tutuyor. Bu eğitim sonunda belirli sertifikalar alıyorsunuz. Bu sertifikalarla birlikte de bu sektöre giriş yapabiliyorsunuz. Öncelikle bu. Ama sektörün içindeyseniz ve de bu bulut dünyası, A W S dünyasına adapte olmak istiyorsanız da tabii ki her şey insanda bitiyor. Kendiniz öncelikle motive olmanız, bunu araştırmanız, deneyimlemeniz, tecrübe etmeniz gerekiyor. Eğer mevcut çalıştığınız ortamda bunu tecrübe edebileceğiniz bir fırsatınız yoksa da bu fırsatı kendinizin yaratabileceği aslında bazı gene Amazon'un online girebileceğiniz laboratuvar, yani lableri var. Giriyorsunuz, kendiniz belirli görev veriliyor size. Bu görevleri takip ediyorsunuz. Eğer ki bunlara nasıl ulaşacağınızı bilmiyorsanız DevOps Türkiye adında bir komünitemiz var. O komüniteye yazabilirsiniz. DevOps Türkiye seneler içerisinde gelişmiş bir komünite. Dolayısıyla eğer ki böyle bir sınıf eğitimi olur veya online bir eğitim olur veya bu konuda ne yapacağınız böyle toz bulutuysa sizin için DevOps Türkiye ile lütfen iletişime geçin. Biz seve seve yardımcı oluruz.
Adım Serhat Can. A W S tarafında Community Hero olarak geçiyorum. O yüzden bu sene yine geldim. Şimdi bizim Resmo adında bir girişimimiz var. O tarafta biz cloud ve SaaS ürünlerinde bir güvenlik açığı var mı yok mu? Bunu analiz ediyoruz. Bir problem varsa da haber veriyoruz. Aslında çok temelde yaptığımız şey bu. Geçen sene buraya geldiğimizde yirmi yirmi beş bin kişiydi, yanlış olmasın. E, tabii çok büyük bir rakam gibi gelebilir ama gerçekten ufaktı. E, önceki senelerde hani geldiyseniz bunu bilirsiniz. Bu sene altmış beş bin kişi civarı diyorlar. Ee, inanılmaz bir rakam. Yine her yer böyle dip dibe, işte omuz omuza insanlarla yürüyerek geçti diyebilirim. Bu sene bence geçen seneye göre biraz daha iyiydi. Sanki böyle pandeminin biraz böyle yorgunluğunu mu desem artık, e, hamlığını mı desem A W S'de biraz üzerinden atmış gibi geldi bana. Bu benim kişisel görüşüm. C E O'nun konuşmasında da bir sürü yeni servis açıklandı.
E, onun ötesinde Werner Vogels C T O'nun konuşmasında da bir sürü servis açıklandı. Burada biraz daha ben şeyi görüyorum artık. İşin biraz daha dikey tarafında SaaS ürünlerde yeni böyle dikeylere açılma var. İşin simülasyon tarafına ilginç bir şekilde bir saat ayırdılar neredeyse. İşin simülasyon tarafında çok fazla yeni birkaç servis var aslında ama buraya çok ciddi bir zaman ayırdılar. Yine serverless tarafta da bir sürü servis artık böyle daha e, management, yönetimi daha kolay hale gelmiş diyebilirim. İşin e, I T tarafında artık e, eğer böyle hızlı ilerlemek istiyorsanız cloud tek opsiyon. Artık zaten cloud'la başlıyor çoğu firma. Ama görüyorsunuz yani keynote'ları izlerseniz görürsünüz, Siemens büyüklüğünde firmalar, yani yüz yıllık firmalar dahi bütün yüklerini cloud'a taşıyor artık. Bunun bir hani alternatifi olmuyor artık yani şey ben cloud doğumun ötesinde artık yüz yıllık firmalar bile cloud'a geçiyor. O yüzden hani bu tarafta I T'ciyseniz biraz böyle cloud ne yapıyor, ne bitiyor öğrenmekte <laughs> fayda var artık. Biraz geç döneme doğru gitmeye başlıyoruz. İşin biraz daha A W S, Amazon Web Services tarafında çalışan kişiler aslında DevOps mühendisi, işte Site Reliability Engineer gibi rollerde çalışıyor şirketlerde. Burada ciddi bir açık var. Bana da hani bir sürü firma sürekli geliyor. Hani bu tarz e, rollerde bildiğim birileri var mı diye. Bu daha da artıyor. Ya şunu söyleyebilirim. Burada da görüyoruz. Bazı firmaların böyle sertifikasyonları değerini kaybetse de Amazon'un, A W S'in sertifikasyonları gerçekten çok değerli. Türkiye'de aslında iki tane topluluk var. E, birisi DevOps Türkiye. O hem İstanbul'da hem online olarak yine etkinliklerimiz devam ediyor. Bir de Cloud and Serverless Turkey diye tamamen işte A W S, Google Cloud ve Microsoft Azure üzerinde cloud üzerine sadece etkinlikler yaptığımız, şu an hem Ankara hem İstanbul'da yapıyoruz. Topluluğumuz var. Oralara katılırsanız da hani Google'a yazıp da bulabilirsiniz zaten. Twitter, LinkedIn hesaplarımız var. Çok memnun olurum.
Geldik videonun sonuna. Şimdi en önemli konu. Aslında buradan bir mesaj vermemiz lazım. İlk mesaj işletmelere. İşletmeler buluta geçmek zorunda. Az önce Serhat'ın söylediği gibi. Tabii ki bu buluta geçiş aşamasında çok iyi plan yapmaları lazım. O nedenle bir iş ortağıyla beraber hareket edebilirler. A W S işletmelere bulut konusunda hem esnek hem de maliyeti daha uygun çözümler sunabilir. Tabii ki rekabet içerisindeler. Rakipleri arasında Google Cloud var, rakipleri arasında Microsoft var, Azure var. O nedenle işletmeler buluta geçerken hangi çözümün kendisine daha faydalı olacağına mutlaka karar verecektir diye düşünüyorum. Ve bununla beraber hızla yükselen bazı sektörler var. O sektörlerden bir tanesi enerji, bir diğeri otomotiv ve farklı farklı alanlardaki bu sektörlerin büyümeyi yönetebilmeleri için ürünlerinin, hizmetlerinin çok daha hızlı bir şekilde müşterilerine kaliteli bir şekilde ulaşabilmesi için, süreçleri yeniden değerlendirmesi için bu altyapılara kesinlikle ihtiyaçları var. Ve son olarak bu alanda çalışmak isteyen insanlar için de çok önemli fırsatlar var. Çünkü inanılmaz bir insan kaynağı açığı var. A W S'in sunmuş olduğu sertifikalar da oldukça kıymetli sevgili dostlar. Las Vegas'ta inanılmaz büyük bir etkinlikte, reInvent adlı etkinlikte olan bitenleri sizlere anlatmaya çalıştım. Farklı makalelerimiz oldu. O makalelerin linklerini de yine videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Az önce misafir ettiğim arkadaşlarıma da ulaşmak isterseniz yine onların sosyal medya hesaplarını videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım.
Ama videonun en sonunda şu mesajı vermek istiyorum. A W S yetkililerine burada Türkiye'den gelen bir yayıncı olarak doğrudan söyledim. Türkiye'ye bir data center yatırımı yapmanız gerekiyor. Neden? Çünkü ülkemizde birçok kurum verilerini Türkiye'de bulundurmak istiyor. Hem istiyor hem de regülasyondan dolayı zorunlu. Ama A W S'in Türkiye'de bir data center'ı olmadığı için bazı kurumlar işte bu güzel haberi bekliyor. İnşallah biz de ilettiğimiz şekilde A W S'ten bu güzel haberi alırız. Zaten Türkiye'de çok hızlı büyüyen bir yapıları var. Birçok girişim, birçok kurum zaten A W S ile çalışıyor. Ama Türkiye'de kurulacak bir data center'la beraber bu işbirliği inanılmaz seviyelere gelebilir. Hem Türkiye'ye kazandırır hem de A W S ekosistemini güçlendirir diye düşünüyoruz. Biz de bu konuların takipçisi olacağız. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.